Bu civarda tahminen 2-3 yaşlarında iki tane kız çocuğu bulunmuştur.
Hatay'da sokakta oyun oynadıkları esnada kaybolan 3 ve 4 yaşındaki Suriyeli iki kardeş zabıta ekipleri tarafından annelerine teslim edildi.
Çocuğunu kaybeden vatandaşın zabıta müdürlüğüne gelmesi duyurulur.
Reyhanlı ilçesi Bağlar Mahallesi'nde bir vatandaş tarafından bulunan ve sokakta oyun oynadıkları esnada bir anlık dalgınlık sonucu kayboldukları anlaşılan 4 yaşındaki Yeser ve 3 yaşındaki Yusra isimli iki kardeş zabıta ekiplerine teslim edildi. Reyhanlı Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nde misafir edilen kardeşlerin annesini bulabilmek için çalışma başlatıldı.
Önce belediyeye gelin. Belki bize bulmuş bize getirmişlerdir. Veya gelmemişse anonsunu yaparız.
دوروا على البلدية قبل كل شيء.
Zabıta ekiplerinin detaylı çalışması ve sokaklarda yaptığı anonslar sonrası çocukların annesi bulundu. Zabıta ekipleri tarafından sakinleştirilen çocuklar annelerine teslim edildi.
والله يشبه بعضهم. ما قلت شلون جات تشتري؟ تمام. تمام.